Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Neredeyiz? Niktaş'ın oradayız. Sebzelerde indirim var. Bir anacığım patlıcan alıyor. Kilosu 32,95. Biberin kilosu 49,95. Domates 23,95. Bayağı uygun fiyatlı arkadaşlar. Birazcık alıvereceğiz artık.
Uzatmalık da alayım.
Aynen öyle. Serinin patlıcanları da bayağı da güzel.
Bir tane ve üç tane.
Şöyle birazcık alıveriyoruz. Bir bakın.
Tamam patlıcan.
Her zamanki gibi ekmeğimi de Akasya fırınından aldım. Anacığım nerede? 2 dakikanın içinde yukarı çıkmış. Görüyorsunuz mu? <laughs> Bir de dizlerim dizlerim diyiveriyor. Ay. Hava bugün bozuk. İnşallah yağmur yağmadan eve gidebiliriz biz. Ay, aslında yürüyüş yaparak inecektik arkadaşlar biz. Ama lakin daha nereye vardıydık? Oh, bizim orada bir inşaat var. Oraya varmadan bizim at komşumuz arkadaşlar çarşıya iniyorlarmış. Arabayı durdurdu, gelin diye sizi de diye götürelim dedi. Biz dedik yürüyüş yapmak için çıktıydık ama hava da bozuk ya arkadaşlar. Anam da diye pek de gözüm kesmediydi diye. <laughs> Çok kilo aldım, zayıflamak istiyorum. O yüzden yürüyüş. Benimle beraber anamı da zorluyorum yürüyüşe. <laughs> Ondan sonra sağ olsunlar onlar bizi şeyin oraya kadar, Niktaş'ın oraya kadar getirdiler arkadaşlar. Hem Niktaş'ın alışverişimizi yapmış olduk. Sebze alışverişini. Bayağı bir indirim yapmış. Ay, biz de faydalanmış olduk. Oy. Ay. Hasta içinde diyor hiç kendinizi diyor şey yapmayın diyor. Biz hiç duymuyoruz, hiç şey yapmıyoruz.
Çok sağ olsun, Allah razı olsun. Çok anlayışlı birileri.
Evet, çok anlayışlı birileri arkadaşlar.
Vallahi.
Ama işte biz kendimizi şey yapamıyoruz ne ola. Çünkü biz çok çektiğimiz için kimseyi de rahatsız etmek istemiyoruz.
Yani kimseyi rahatsız etmek istemiyor.
Ama çok anlayışlı insanlar.
He, Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim. Aynen öyle.
Her zaman da duacı olacağım ona.
Aynen öyle. Yani çünkü bilerek yapmıyor diyor sonuçta diyor. Öyle tabii de işte insan bu bir rahatsız olmaz, iki rahatsız olmaz.
Öyle de işte.
Üçüncü de rahatsız olur yani. O da bizim içimize sinmiyor yani o şekilde. O yüzden biz de kapının kolunu arka kısmını söktük. Arkadaşlar neydi?
Oynuyordu, ne yapalım?
He, oynuyordu şak şuk şak şuk şak şuk şak şuk. Aman ne biz uyuyabiliyorduk. Hani biz uyuyamıyorduk. Bir de binada da gece çok ses çıktığı için. Yani ne bir şey var da rahatsız edek insanları.
Yani kimseyi rahatsız etmeye hakkımız yok.
Aynen öyle. Nerede bir çözüm bulmaya çalışıyor biz de. Nefesim daraldı ya. Çok kiloluyum ha. Sinir oluyor.
Hızlı mı çıktın, ne yaptın bayırı?
Vallahi dün hele hep öyle yazıyordum o bayırı. Koştur koştur çıktım.
Rüzgar da aman aha.
Aha gokkulluyu vallahi. İnşallah yağmur yağmadan eve gidebiliriz.
Merve bir an evvel alışverişimizi yapak da gidelim.
Aynen öyle. Yumurta alacağım. Yumurtadaki indirim bitmediyse arkadaşlar. Bir de çamaşır sodası diyordu anacığım.
Bugünden için yine var dediler ya.
Çamaşır sodası alıveririm. Ondan sonra da evimize gidiveririz hemencecik. <laughs> Buradaki patatesler çok güzelmiş diye biraz daha alayım. <laughs> Al tabii dedim.
Poşet alayım. Domatesler.
Poşet, aha şurada poşet var.
Alıver. Yine biraz daha muz aldım, patates aldım ve kola aldım arkadaşlar. Biz yine eve girdik. Yağmur şapıradağa boşalıverdi. <laughs> Bir gün bir neden bu hava arkadaşlar? Birazcık da dinlendik. Bugün fazla yorulmadık.
Evet.
<laughs> Aynen öyle. Şimdi neler almışım şöyle bir anlatıvereyim. Genelde Niktaş'tan alıvermişim. He vallahi bir Niktaş'tan aldım. Bir de şoka girmişim. Neler aldım? İlk defa marulu bu kadar ucuz gördüm arkadaşlar.
Bime de girdik ya.
He kız BİM'e girdik, ne aldık ki biz? Kız ha kola almışım, yumurta almışım.
Yumurta aldık, kola aldık, soda aldık.
Kız gene bütün marketlere girmişim. He dur gösteriyor. 19.95 kocaman kız, kocaman.
Kocaman vallahi.
Kocaman. Yemin ederim inşallah tadı kötü değildir.
Baksana.
Şey acımsı oluyor ya bazı şeyler.
He.
Öyle oldu mu hiç sevmiyorum.
Ben de sevmiyorum ama mecbur yiyeceksin işte.
İnşallah İnşallah öyle değildir. Öyle umuyorum. Ondan sonra ne aldım? Yeşil soğan aldım. Ne yaparız biz? Micirim yaparak micirim. Güzel değil biliyor musun? Baksana şeyleri bile temizlenmiş.
Ha, temizlemişler.
Aynen öyle. Yeşil soğan aldım. Sonra ne aldım? Tıkır tıkır patlıcan alıverdim arkadaşlar.
Biraz daha havaya kaldırırsan tavana değecek.
Allah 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 Allah.
<laughs>
Patlıcan gerçekten uygundu fiyatı. Bunu ne kadar almışım ben arkadaşlar? 2 kiloya yakın 44 lira 28 kuruş.
Biraz kızartmalık aldım. Bir de karnıyarıklık aldım.
He. Aynen öyle. Domates de ucuzdu. Vallahi ucuzdu. 23 liraya ben tövbe olsun görmedim bu zamana kadar domates. O yüzden bayağı bir aldık 3 kiloya yakın arkadaşlar.
He,
Hem de domatesler de güzeldi şimdi. Ne yalan söyleyeyim.
evet.
Ne aldım? Fasulye. Canım çok fasulye istedi. Uzun uzun yapıverek akşama da yiyiverek bol domatesli. Bunun kilosu da 130 küsür liraydı herhalde.
134 müydü öyle bir şeydi.
He, ben 1 kilo dedim, o da 60 912 gram. Ondan sonra şöyle bir tane ne almışım? Sana paket yağı almışım. Ondan sonra tereyağı almışım. Ondan sonracığıma tıkır tıkır muz almışım. Brilicim muzu beğenmiş kocaman kocaman. Dedim azıcık daha alayım, sarılarından seçtim arkadaşlar. Ondan sonra muz aldım. Sonra anacığım yine birazcık patates seçiverdi indirimde diye. Arabayı da götürdük diye alıverdik. Ondan sonra çamaşır sodası aldı. Biliyorsunuz anacığım beyazlarına çamaşır sodası kullanıyor arkadaşlar.
Ben renklilere de kullanıyorum ki.
Renklilere de mi kullanıyor?
Evet.
Ha bu arada şey yapmadan hemen birkaç soruyu daha cevaplayayım aklıma gelmişken.
Rengini bozmuyor yani.
Demo demiş ki Merveciğim demiş o rimel akıyor mu demiş. Ayol bacım böyle akmış olsa ben bu rimeli kullanır mıyım?
He.
Yağmurlu havada dahi şey yapmıyor, akmıyor.
Terlese bile akmıyor.
Terlesem bile akmıyor. Sadece ağlarsam birazcık şuralara akıveriyor. Onda da olur tabii ki. Ama yağmurlu havada terlediğim zaman falan hiçbir şekilde akma meydana gelmiyor benim rimelimde. Ondan sonra Bir takipçim de şey demiş, Word Poker Lazer miydi neydi tam okuyamıyorum işte ben o isimleri. İşte benim sorumu da cevaplarsan Merveciğim demiş. Kendisi videoları atlamadan izlediğini buradan belli ediverdi.
Aynen öyle.
Ki cevaplamıştım şekerim senin o sorunu. Videoyu daha dikkatli dinlersen cevabı orada bulursun.
Atlamadan izlerse cevabı bulur orada.
Evet. Aynen öyle.
Markasını da verdik. Nereden aldığını da hatta ben kendim söyledim.
Aynen öyle.
Merve muz yerken söylemiştim.
Evet, aynen öyle.
He.
Bilhassa her birinizin sorularını böyle video aralarında cevaplamaya çalışıyorum arkadaşlar.
Ama ikinci bir cevabı alamayacaklar.
He, aynen öyle.
Atlamadan izlerseler zaten soru şeyde cevapları videoda belli yani.
Atlamadan izlerseniz cevabı he. Videonun içerisinde herkesin soru şeyini cevaplıyorum.
Hı hı.
Ondan sonra kimdi bak öbür soruyu da unuttum, gördün mü? Neyse onu da bir dahaki şeyde cevaplarım artık. Neydi kız? Vallahi unuttum şimdi, ne yalan söyleyeyim. İşte he, bir de şey nokta <laughs> kız bacım şey başınız sağ olsun demiş.
<laughs>
Allah korusun ölmedi çok şükür.
Allah korusun. Ölmüş geri dirilmiş adam.
Kalbi durmuş.
Durmuş ölmüş demeyelim Allah.
He, ömrünü uzatır.
İnşallah çocuklarına bağışlar. He, ömrü uzadı adamın.
Aynen öyle. Aynen öyle. Kalbi durmuş çarşamba günü.
Kalbi
Daha sonra doktorların müdahalesi özel bir hastanede arkadaşlar. Doktorun müdahalesi sonucu bayağı bir uğraşmış. Hayata geri döndürmüş.
çok şükür.
Evet, daha sonra entübe edilmiş. Daha da sonra da servise çıkartmışlar.
Allah bir daha yaşatmasın.
Allah bir daha yaşatmasın.
Gençliğine, çocuklarına ve genç işine bağışlasın Rabbim.
Aynen öyle. Aynen öyle. Şu an durumu iyi diyebiliyorum. İnşallah da iyidir.
İnşallah.
Aynen öyle. Yani şey değil ya, bir nokta ne?
He, yok yok yok, Allah korusun ya.
<laughs> Canım benim, çok teşekkür ederim. Senin yorumların zaten beni şey yapıyor. <laughs> O kadar güzel yorumlar yapıyor ki kendisi. Ondan sonra bak onu unutmuştum, onu hatırladım. Gördünüz mü? İki taş bir baş şey yapıverdim.
He he he.
Sonra salatalık aldım. Salatalıkları da zor topuzun buldum. 3 tane sert. Salatalıklar hep yumuşak yumuşak. Niye böyle ben anlamış değilim. Ondan sonra kola aldım yine. Bizim evde kola çok tüketiliyor biliyorsunuz. Ondan sonra anacığım yine 50 TL'ydi bu çekirdek. O yüzden bir tane daha çekirdek aldım. Şey de alacaktım, bitmişti. Ne onun adı?
Salam.
Salam. Salam da 50 liraya düşüyordu. O da bitmiş, alamadım. Ondan sonra bir koli de yumurta aldım ve geldim arkadaşlar. Şimdi birazdan ne yapacağız? Şey aslında şeyi yapacaktım. Airfryer'da tavuk çevirme yapacaktım. Es geçtim onu. Onu sonra da yerim. Ben dedim bugün şey yiyeceğim Buğra'ya, diyorum ki Burayı diyorum akşama diyorum fasulye yapacağım yiyeceğim mi diyorum, uzundan mı diye. Bir böyle kısa kısa yapıyor annem, üstü yumurtalı. Bir de uzun uzun yapıyor arkadaşlar.
He.
Domatesli sadece. Uzun uzun dedim.
Zaten yaparken de çekeriz biraz biraz.
O değil yerim. He, yapar, yerim tabii yerim diye. O yüzden şimdi bunları bir ayıklayalım. Ortadan ikiye bölelim. Sonra da tencereyi tavaya atak. İçine pişirek. Hadi bakalım.
Al bunlar.
İnşallah.
Mübarek dolmuşta.
İnip binerken işte elde kalabalık olunca
He. Sıkıntı oluyor.
dikkat ediyorum ama Merve.
Nınım çatlak bu.
O, tamam onu ayrı koy da bir kaseye koyma.
Bayağı çatlak bu.
He. Dur sana kase vereyim.
Yerde nefretim başlar. Akıllı ol. Senin aklını alırım. Senin olmaz.
Yok yok koy sen, bir şey olmaz o.
Neyse. Tam çatır çatır kırılmamış. <laughs> Oha.
Bunu BİM'den mi aldıydık biz?
Evet.
He. Büyükmüş de ha Merve.
Ha. Büyükmüş. Kolay mı benden kurtulmak? Bilmediğim bir şey mi var? Sevgimin bittiği yerde nefretim başlar. Ya. Kolay mı benden kurtulmak? Hayol. Şu.
Yanlarını iyice tuttur Merve. Yanlarda onun kilitleri.
Öyle mi?
He.
Tamam, tutturduk bunu.
Ha tamam.
Şöyle şuraya alayım. Evet, şimdi bunu da yerleştirelim. Bunlar da iyi oluyor böyle.
He.
Dolaptaki şeyde yer kalmayınca arkadaşlar.
Ha, düzgün oluyor.
He. Yumurtanın böyle son kullanma tarihi yoktur. Üzerinde yazıyor ya. Nerede yazıyor? Bu yerde gördüydüm ben. <laughs> Son kullanma tarihi. Halbuki yumurtalarda öyle son kullanma tarihi yok. Tabii bir sene iki sene de beklemez yumurta. Orası ayrı bir dünya tabii.
Yok canım o kadar da değil.
Ama söyledikleri son kullanma tarihine kadar ki bir şey de olmaz. Özellikle yazın çok indirim oluyor. Biz farkındaysanız baya baya bir yumurta,
Ama ben hep böyle şeylere dolduruyorum.
evet, soğuk yere, buzdolabına koyuyoruz.
Buzdolabına koyuyorum.
Arkadaşlar hiçbir şeycik olmuyor. Bir de biz tez bitiriyor biliyorsunuz.
<laughs>
<laughs> Aynen öyle. Biz maşallah anacığım yumurtayı çok seviyor. Her bir şeyin içinde yumurta kırar. Aa, şimdi piyaz yapar, o yumurta kırar. Yumurta salatası yapar. Arkadaşlar güzel bir kahvaltı hazırlayalım. Şu yaz gelse de balkona çıksak.
He ya.
Vallahi. Ha. Aha.
Bitti mi?
He. Bir tanesi de şey çıktı, sos çıktıydı.
He. Post değil orada çatlamış.
He.
Aslında onu da koy Merve, bir şey olmaz.
Sen bilirsin.
He. Ha.
Şöyle koyalım.
Tamam.
Evet, şimdi yağlarımızı koyalım. Arkadaşlar. Bilmediğim. Onda da şöyle bir kavanozumuz vardı. Yine bunun içinde yağ vardı.
He.
<laughs> Öyle almıştık. Şu altılı paketten aldım. İndirimdeydi. Artık bir cevizli pasta yaparsın bize. Kız, epeydir yapmıyorsun ayol.
Kız yapmayınca da unutuyorum ha.
He, aha waffle'ı vallahi unuttum ben ha arkadaşlar.
Öyle olmaz.
Aha soktum.
Ha. Bir tanem var. O oraya sığmaz. Öbüründe boş yer var. Ona koyalım.
Öyle mi? Tamam o zaman.
He.
Ha, bunları da kaldırdık mı?
Ha.
Kız niye kapanmıyor?
Ters kapatıyorsun ya Merve.
Öyle mi kız?
Ana.
Atalım bu dolaba. Hadi bakalım. Ayıkladık. Şöyle dikey dikey.
Yıkadım güzel.
Evet anacığım bir güzel yıkayıverdi. Ben de dedim doğrayayım.
O lekeli yerlerini al, iyi mi?
Tamam. Yalnız su gibi. Arkadaşlar.
Evet, çok güzel. Baktık da aldık ya.
Tabii. Zaten şey yapmasaydılar.
Bakalım pişmesi nasıl? Bazen böyle olup da sert olanlar da var Merve.
Öyle mi kız?
He.
İnşallah öyle çıkmaz.
İnşallah.
Ama bilmiyorum, kolay pişeceğimiş gibime geliyor bana da.
Ha, iplik falan çıkmadı hiç.
He.
Su gibi baksana.
Hı hı. Şöyle bol domatesli.
İnşallah hemen böyle lıkkadana erir.
Arkadaşlar. Yapalım da yiyelim. Brili de yer bunu.
He.
Seviyor. Şöyle yiyelim. Uzun mu diye. Uzun tabii dedim. Uzun yapacağım.
Yo, yumurtalısı onda soğan var ya, onun için onu sevmiyor.
<laughs> Yok, arada soğanı gittiriyor da yediriyor yazar arada.
Yumurtalısı da güzel oluyor. Alışacak Merve.
He.
Ne yapak?
İlahi Brili. Brili çok sever.
Soğansız da yemek olmuyor ama.
He.
Saman gibi ne öyle?
Aynen öyle.
Her şeyin bir lezzet şeyi var.
Tabii.
Yemeğin lezzeti de soğan.
Şey yaptık, Brili kahve yaptı bize.
He, Nescafe.
He. Nescafe içtik.
Granül kahve.
He.
O öbüründen bitmişti.
Evde süt tozu arıyor. Süt tozu vardı. Ya bitti.
Bitti demek ki Merve. Bitmiştir o.
Bulamadık. Sütüne yaptık.
Herhalde ben onu, o şey vardı ya kutulu süt tozu.
Bunun
He he koy şey. Süt tozunu ben şeyin içine koyduydum. O da onu harcadı herhalde.
neyi?
Böyle süt tozu kutusu vardı ya, onun içine koymuştum.
He.
O da onu herhalde süt tozu kalmadı diye bunları içmedi o.
He, çarşıya çıktığımızda alak süt tozu da onları da.
Olabilir de. Yo, sütüne daha güzel oluyor. Süt tozu almaya gerek yok.
Değil mi? He. Nasıl olsa sütümüz var.
Süt alır sütünü. He. Olmazsa inek sütü alsın yine. Hem kaymak yapalım. Epeydir almıyorduk. Hem de içer böyle. Hiç boş durmuyor ki.
Hiç hiç hiç.
Kola, Nescafe, çay. Kola, Nescafe, çay. Kahrediyor kız beni.
Yemin ediyorum bardak yetiştiremiyorum ha.
He kız.
Makinede bile yetişmiyor.
<laughs>
Burayı yığıyor bardağına.
He. Anam kız.
Güzel de diliniyor ha Merve.
He he, tombiş güzel.
İnşallah pişmesi de güzel olur.
Hı hı. Bir güzel yapalım da yiyelim akşam.
Kıyır kıyır gidiyor.
Kız canım istiyordu kaç seferdir.
He.
Pazarda 150 lira.
Gerçekten mi?
Tabii. Şeyde Niktaş'ta bir baktım 134 liraydı.
4 liraydı herhalde.
He. Kız dedim, anam da değil yarım kilo alak diye. Kız ne yarım kilosu dedim, yarım kiloya kim doyuyor? Hemen dedim bir bakabilir miyiz biz onun içine dedim. Hemen getirdi. Ben de böldüm, bir baktım güzel. Dedim 1 kilo dedim tartar mısın dedim. O da tutmuş 900 gram tartmış. Öyle yani. Canım istedi, ne yapayım? Pazardan ucuz.
Aynen öyle. Zaten pazar olduğunda Niktaş'ta da indirim oluyor.
He.
Merve.
O biz pazarda dolanmayı sevmiyor.
Pazar, pazartesi Niktaş'ta indirim oluyor.
Arkadaşlar bir de kalabalığı pek sevmiyorum ben.
Ha,
Niktaş'ta bile çok kalabalık oldu mu ben oraya bile girmiyorum. <laughs> Hoşlaşmıyorum kalabalıktan, ne bileyim.
aynen öyle.
Arkadaşlar.
Ben de sevmiyorum kalabalığı.
Vallahi. Kim kime dımdıma. Vallahi. Ya, ben seni sevmişim.
Yok, onu açmaya gerek yok. Faydası yok çünkü. Aha şunu aç yetiyor.
Hadi bakalım. Anacığım yağ koymuş, ne kadar koydu bilmiyorum.
Koydum ben.
Şimdi ne yapacak bu?
Ha. Ağzını kapat.
Ağzını kapatıyoruz. Buharıyla ne yapacak? Yumuşayacak.
Ölecek o.
Ölecek.
Ondan sonrası.
Hakkın rahmetine kavuşacak bu. Ondan sonra ne oluverecek? Üzerine domatesleri bir güzel.
Sonrasında
Arkası yarın. <laughs> Şimdi bu güzel şey yapsın arkadaşlar. Yumuşasın. Ondan sonra şöyle bir döndürürüz. Ondan sonra da dediğim gibi domatesleri soyar doğrar içine atarız. Aha da akşam yemeğimiz hazır. Daha ne olsun?
Allah'ıma şükürler olsun.
Allah'ıma şükürler olsun. Bir de bana.
Allah olmayanlara da versin.
Amin. Bir de waffle yapalım. Kaç seferdir waffle yapmayı bile unuttum. Bakayım nasıl.
Karnını doyurunca waffle hiç yapasın gelmez.
Bilmiyorum. Gelmezse yapmam.
İyi.
Gelirse yaparım. Ya sakız yerim.
He yapmayak he.
Yok yapacağım. Canım çok istiyor. Bir şey söyleyeyim mi?
İyi, sen bilirsin.
O irmik helvası var ya dondurmalı.
He.
Demek ki benim canım çok istememiş ki hemen yapmadım.
Ha.
Benim canım çok isterse gecenin 3'ü de olsa 5'i de olsa kalkar yaparım. <laughs> O yüzden erteleye erteleye mi kaldım. Dediğim gibi benim canım şu anda çok waffle istiyor. O yüzden yemekten sonra waffle'ımı yapacağım inşallah. Şimdi de bir muz yesim geldi ama yok yemeyeyim.
Yeme.
Kız ben yine kilo verdim. Kaç gram daha verdim? 400. Aha bir kiloya yakın gram verdim kız. Arkadaşlar. <laughs> Bugün pek yürüyemedim ama. Dediğim gibi giderken de arabayla gitmiş olduk.
Ha.
Pek yürüyemedim.
He. Allah razı olsun Özlem'den.
He, yarın muhakkak Amin.
Allah tekerine taş dokundurmasın eşinin de.
Aynen öyle. Yarın da yürüyüş yaparım. Yine birkaç eksiğimiz daha var. Araba bir ki böyle eziyet çekiyorum. Git gel, git gel. Zıhım olsun. Benim de 0 kilometre arabam var. O da hakkın rahmetine kavuşmak üzere. Neyse bir yolunu bulup bir şeyler edeceğiz. Ama yürümek güzeldir. Yürümek sağlıktır arkadaşlar.
Evet.
Sadece zayıflamak için değil.
Ya bir şey almana gerek yok Merve. Sırf yürüyüş için en çık.
He, aynen öyle. Hem ekmeğimizi alırız.
Altını kıs onu.
Hem ekmeğimizi alırız. 4 yola kadar ne 4 yolu? Saat kulesine kadar inerek geri çıkarıp yürüyerek. İşte anacığım zorlanıyor çok.
He ben biraz şeyi dört yolu bu tarafa geçtim mi artık başım dönmeye başlıyor.
He. He, çok zorlanıyor. Yanına şeker al diyor.
Demek ki kan şekerim düşüyor herhalde.
He, geçen de bir tane şeker aldı arkadaşlar.
He o zaman iyi.
Kolaylığından çıktı yukarı.
Evet.
O yüzden çantada şeker bulundur.
Evet. Ben koyayım birkaç tane çantama da.
Sen şeker? He, tabii. Aynen öyle. Yürümek güzel. Ben onu bunu bilmem.
Kan şekerim düşünce artık daha kendimden geçiyorum.
Kararında yiyeceksin. Tatlı da yiyeceksin ama kararında yiyeceksin arkadaşlar. Ama yürüyüşü aksatmayacaksın. Yürüyüşü zaten düzenli yaptığım zaman benim nefes alıp vermem bile düzeliyor arkadaşlar.
Benimki de öyle.
Gerçekten nefes alıp vermem düzeliyor arkadaşlar.
Aha.
Yani bir bayır çıkarken, bir merdiven çıkarken hani nefes nefese kalmıyor. Daha rahat bir şekilde çıkıyor. Kilo kötü ya. Zıkım çıksın bir dökülüp gitmiyor benden. <laughs> Vallahi kırk takla atıyorum kız zayıflayabilmek için şuna bak.
Aa, sen waffle'ları yap yap ye ondan sonra zayıflamaya bak.
Ya ama diyorum ya. Az yiyorum. Şimdi ben waffle yapacağım da o waffle'ın hepsini yemem ki. Yarısını bir yerim, yarısını da sabahleyin yerim kahvaltı niyetine. Öyle yaparım yani. Waffle oldu mu kahvaltı yapmıyorum çünkü. <laughs> Şimdi bu bir şey versin de ben de birazcık öte tarafa geçeyim de televizyon seyredeyim.
Evet. Şimdi domateslerini doğrayalım. Anacığım diye sert bıraktı bu diye ama bakalım pişince ne olacak. Arkadaşlar.
Tam istediğim gibi hemen lıkkadana bir ölmedi yani. Çökmedi fasulye. Bir de bu fasulyeler çeşit çeşit oluyormuş.
Ha.
Biz bilmediğimiz için
Böyle böyle he enne enne fasulyeler güzel oluyor diye biliyorum ama.
bakıyor, su gibiyse alıyor.
Olsun varsın, ben böyle de memnunum. Halimi şikayet etmiyorum hiç. Neydi? Nay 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 nay. Canımız istedi aldık işte.
He.
Madamız geçsin yetiyi.
<clears throat>
Haksız mıyım?
Akşamında yine bir dondurma yer miyiz?
Akşamleyin şeyimin üstüne dondurma koyacağım zaten. Yiyeceğim evet.
Ha, waffle'ın üstüne.
Waffle. Evet. Geldi zamanı. Bakma hava bugün soğuk. Anam şey gökyüzü kızarmış. İnşallah yarın hava güzel olur.
Yarın güzel o zaman. Tamam.
Vallahi. Düzelsin artık. Vik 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 vik. Cemreler düştü düştü diye bas bas bağırıyor kuşlar. Hani nerede? <laughs> Niye yalan konuşuyorsunuz? Çüş dedi çüş dedi çüş dedi ettirip duruyorlar.
Yaz becit, yaz becit, yaz becit.
He. <laughs> İlakine. Onların sesini duydukça ne yalan söylüyorsunuz kız diyorum yolun ortasında. <laughs> Ay ay. Ah. Birazdan olur. Aç karnımızı he, aç karnımızı doyururuz.
Biraz da domatesiyle pişsin.
Ondan sonra da bir waffle patlatırız.
Aa, Merve'nin keyfi yerine gelir.
Oh. Tabii tabii. Başım ağrıyor, başım ağrıyor.
Allah Allah.
Vallahi.
Şeyle uğraşıyorsun ondan mı acaba?
Ha.
Eğitim.
Evet. Ya ha uğraşıyorum da hani oradan da ilerleyemiyorum ki. Ne oluyor ben anlamıyorum ki. O kadar yırtınıyorum <laughs> ediyorum. Şaka gibi ha. Gerçekten. Ne doğru düzgün abone geliyor, ne short videolarım öyle çok izleniyor. Şaka gibi. Bilhassa LGS öğrencisine daha çok ağırlık veriyorum arkadaşlar. Hele şimdi de tam LGS'de çıkmış sorulara benzer sorular paylaşacağım. İnşallah faydalı olur izleyenler için.
İnşallah atlamadan izlerler.
Ha, yok onu atlamadan izlemesi gibi bir şey yok. Alt üstü bir dakikalık.
Ne bileyim öbür videoda atlayarak izliyorlar. Ondan sonra sorumuza cevap vermiyorsunuz.
<laughs> Soru soruyorlar diyor. He.
Atlamadan izlerseniz zaten sorunun cevabı videonun içinde.
Tabii herkesin sorusuna cevap veriyorum bacım.
Tabii.
İşte atlayarak izledikleri bariz çok belli.
Hı hı. Bariz belli ettin, aşk olsun.
He he.
<laughs> Vallahi. Yoksa herkese mümkün olduğunca videolarda cevap veriyorum.
Evet.
Şimdi bu sıra yine yoğunlaştım. Kalp bırakıyorum sadece.
Ama videolarda cevap veriyor Merve.
Ama videolarda cevap veriyorum. Anam!
Ne oldu?
Suratıma fışkıracaktı az kala. Elimi bir yıkayayım da şunu bir karıştırayım.
Oo.
Gibisin. Buna su nohudu koyuyor muyduk?
O domates erir. Ne yaptın Merve?
Ne?
Dışarı fırlattın.
Hani nerede?
Aha.
Vıy! Nasıl karıştırdım ki?
Ben ne bileyim.
Şaka gibiyim gerçekten. Şimdi bu da biraz...
Acaba bir domates daha mı doğrasak?
He, bir az geldi gözüme domatesi benim de. Ya ben iyice karıştıramadım.
Aa, çok da domatesli olmasın ya.
Ben çok severim domatesli. Brilde domatesli severim.
Ben bir bakayım da ona göre.
Bir bak da yapıver.
He.
Kız bu... Arkadaşlar şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Kız. Bir de şu tarafı göstereyim. O kadar güzel ki. Çok güzel, çok güzel. Aman aman aman. <laughs> Anacığım beni geri cıldırdı. Ben bilhassa aç kalktım sofradan arkadaşlar. <laughs> Waffle yapacağım diye. Gerçekten karnımı doyurmadım öyle. Ekmeksiz yedim. Yalnız fasulye var ya. O kadar mı güzeldi. Burayı iki tabak yedi düşünün.
He.
Aynen çok güzeldi. Hakikaten de güzel pişti.
Buğra yemem waffle dedi. Ben de şimdi
Anacığıma dedim ki az ye bak waffle yapacağım.
Merve az da olsa çok da olsa saat 9 olmuş.
Yok yok sen çok ekmek yedin.
O saatten sonra saralle sürüyorsun bilmezsin.
<laughs>
Çikolata sosu bilmem şu bu. Yani biraz erken olsaydı
Şimdi şey yapma, fazla kaçırdı. Fazla kaçırdı. Ben dedim ki Tombiş dedim.
biraz fazla kaçırdım doğru.
Bak dedim yeme dedim, ekmek yeme Tombiş'im dedim. Bak dedim.
İyi de fasulye de ekmeksiz yenir mi?
Bak ben ekmeksiz yedim. Şuncacık ekmek yedim aha arkadaşlar.
Ben de çok yemedim ki.
Yedi yedim. <laughs> Seni gördüm. Şimdi vazgeçtik, velhas anacığım vazgeçti. Diye yarın diye ilkin diye doğru diye yapak diye öyle yiye konu sıcak sıcak. Buğra da yemediği için diye yaptığımız gibi yerim diye.
Taze taze güzel olur. He.
Öyle yapak bari dedim. Karnım aç. Arkadaşlar acım kız.
Ben sana mısır patlatırım dedim.
Aha anacığım mısır patlattı. Bundan ne kadar ye az bir şey diyesem mideyi tok tutuyor zaten arkadaşlar.
He.
Waffle yemedim bari muz yiyeyim dedim. Bir tane de kocaman muz aldım elime. Birazdan muz yiyeceğim. Kendi videomu açtım, kendimi seyrediyorum. Azıcık da mısır yerim. Anacığım bunda da az yapacaktı ama elinin ayarı benim gibi olduğu için.
He ya az koyuyorum yine gidiyor çok oluyor.
<laughs> Yine çok. Yanında da kolamız var. Oh, bir afiyet olsun diyelim kız.
Ne oldu? Gel. Gel aşkım. Ya bu kuş çok tatlı oldu kızlar. İyice alıştı bize kız. Oyun ediyor bize, oyun ediyor. <laughs> Peşinde şey gibi koşturuyor eşek sıpası. Neyse. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. En önemlisi de ne? Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Kanallarıma abone olup beğeni yapmayı da unutmayın. Hadi Allah'a emanet olun.